8 maddesindeyiz Fuat Bey. 8.1 operasyonel planlama kontrol. Bence çok önemli bir nokta. Bu noktada da aslında yürütülen süreçlerle alakalı ürün veya hizmetin nasıl planlandığının, yani nasıl yapılmasının planlandığını içeren madde bu. Çok önemli bir madde olduğunu düşünüyorum. Bu tabii ki ürün ve proses olabilir. Yani kullanılan 39 tane EA kodu var. Hepsi karşılayabilir bunları. Burada önemli olan nokta yapılacak faaliyetlerin operasyonel planlamasının nasıl yapıldığı, nasıl yönetildiği, kimler tarafından izlenebileceği ve alınması gereken kayıtlar ve bunların takibi genel hatlarıyla. Ben bu şekilde düşünüyorum.
Aynen, benim de ekleyeceğim buna kısım şu. Nihayetinde ben bir ürün çıkartıyorum, ben bir hizmet çıkartıyorum. Bu hizmeti veya ürünü ortaya çıkartırken ürünün veya hizmetin doğru çıktığını, doğru istenilen ürünlerin ortaya çıkması için bir takım kontroller yapmam lazım.
Evet.
Dolayısıyla o kontrolleri neye göre yapacağım?
Hı hı.
Aslında burada önemli olan hususlardan bir tanesi de ben kendi ürünümü ortaya çıkartırken benim bakmam gereken bir takım standartlar da var mı? Yani ürün standartları.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında kontrol planlarını oluştururken, kaliteyle ilgili kontrol planlarını oluştururken, ürünün doğru çıkması ile ilgili planları oluştururken dönüp benim bu hizmeti sağlarken dikkat etmem gereken ürün ve hizmete ait de standartlar var mıdır diye ilk önce kurumun kontrol etmesi lazım. Her ürünün illaki bir TS standardı, bir uluslararası DIN standardı, Amerika'daysa işte her neyse ANSI standardı oluyor. Dolayısıyla o standartlara bakıp dönüp proseslerimde bu standartlara ulaşabilmek için hangi proseste hangi kontrolü yapmam gerekir bunu belirleyip bunun üzerinden yürümesi gerektiğini kontrol ediyoruz denetimlerde.
Hı hı.